Ben Murat Erol, yaklaşık üç yıldır Keyvan Pazarlama Ticaret A Ş'de yönetim kurulu başkanı olarak devam ediyorum. Firmamızın kuruluşu bin dokuz yüz seksen iki yılında Orhan Keyvan ve Halil Gedik ortaklığında, Halil Gedik, Gedik Holding'in sahibi, Ankara'da Gedik Holding'in ürünlerini pazarlamak, distribütör gibi dağıtmak amacıyla kurulmuş bir firma. Benim şirkette işe başlayışım bin dokuz yüz seksen altı yılında. İktisat bölümünde okuyorum, son sınıftayım. Tek dersten mezun olamadım. Bir yıl boş gezmemek için Keyvan'da firma olarak işe başladım. Firmada işe başladıktan sonra arada askerlik var, evlenme var, ilk çocuğumuz var. bin dokuz yüz doksan dört yılında Orhan Keyvan vefat etti. Bu vefatla birlikte Gedik Holding bünyesinden biz ayrıldık firma olarak. Gürcan Keyvan ve Murat Erol olarak bin dokuz yüz doksan dört yılından sonra ortak olarak devam etmeye başladık. Bu yeni bir süreç oldu Keyvan için. Siemens'le olan tanışmamız da iki bin sekiz yılında e, Siemens Pınar Hanım, Pınar Çelik bizimle görüşmek için Ankara'ya geldi. Ankara'da bir bayi aradıklarını söylediler. Aslında Pınar Hanım'la o dönemdeki görüşmelerimizde Gürcan Bey elektrik ve elektronik mühendisiydi. Ben iktisat mezunuyum. Firmamızda bir tane mühendis var. Diğer tüm arkadaşlar satıcı ama mühendis nosyonlu değiliz. Yani mühendis çıkışlı değiliz. Ee, Pınar Hanım'a dedik yani tamam biz bunu yapmakta zorlanacağız. Yani sizin mesleğinizle ilgili insanların çalışıyor olması lazım. Pınar Hanım bunu yapabileceğimizi söyledi. Tahmin ediyorum Siemens'teki yöneticiler de böyle bir şeyin zor bir şey olduğunu söylediler. Ama Pınar Çelik her iki tarafı da ikna ederek iki bin sekizde biz bayi olma yolunda ilk adımı attık. Daha sonra alt bayi olarak çalıştık. Daha sonra partner olarak devam ettik. Sonuçta on beş yılda belirli bir seviyeye geldiğimizi düşünüyorum. İki tarafın da birbirini daha iyi anlayarak. Ondan sonraki gelişmeler içerisinde iki bin yirmi yılında Gürcan abi, Gürcan Keyvan pandeminin bitmesiyle birlikte emekli olmaya karar verdi ve Bodrum'a yerleşti. Şirketimizde uzun yıllar, yaklaşık on sekiz senedir çalışan Osman Murat Bayraktaroğlu ve İsmail Yıldırım ile ben yeni bir ortaklık yapısıyla devam etmeye karar verdik ve bu şekilde üç yıldır yaklaşık devam ediyoruz. Siemens, Türkiye'de uzun yıllar kalmış yabancı bir firma ve Türkiye'nin coğrafi yapısını ve insanını çok iyi anlamış diye görüyoruz. Böyle bir değerlendirmemiz var. Yani e, Çok fazla kriz yaşadık. Bu dönemlerde Siemens sakin kalıyor. Yani diğer firmalar gibi ürün satışını kapattık. Fiyat listelerimiz geçersiz değil. İşte e, ürün sevkiyatını durdurduk. Paranızı bir an evvel ödeyin. Bu gibi agresif tavırlardan kaçınıyor. Ve biz bayiyle veya distribütörle birlikte neler yapabiliriz? Bunu düşünüyor ve buna göre size bir takım öneriler sunuyor. Yani sizi bu ekonomik sıkıntı içerisinde daha fazla boğmak yerine rahatlatmaya çalışıyor. Zaten Siemens marka olarak üst düzey bir marka. Yani Siemens'i satmak bütün firmalar için gurur ve onur verici bir marka. Kurumsal, disiplinli ve dost. Biz daha fazla teknik tarafa kaydık. Yani daha önce e, sattığımız ürünlerin seçimi ve kullanımı daha e, talep gelirken daha bilinçli gelir talep. Ama Siemens tarafında sizin de birçok şey katmanız gerekiyor. E, teknik bilgi olarak veya e, altyapı olarak hazır olmanız gerekiyor. Gelen sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla da çalışan eleman kalitemiz arttı, bilgi birikimi arttı. Bunların yanında tabii teknolojiyi kullanmak, bunları çoğalttık. Ee, yaklaşık on yıldır C R M programı kullanıyoruz. Yani müşterileri birebir takip etmeye çalışıyoruz. İnternet satışını arttırmak için yedi yıldır çaba sarf ediyoruz. Daha fazla dünyaya uyum sağlamaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Siemens bu yolda bizi zorluyor. Siemens'te yaptığımız en beğendiğimiz proje herhalde ilk akla gelen Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ni. Zaten buradaki hemen hemen tüm ürünler Siemens oldu. Yani tıbbi olanlar da dahil. Ee, Siemens burayla ilgili şöyle bir karar aldı. Ee, Alt taşeronların, fan coil'ların kombine balans vanalarını e, Siemens'in distribütör firmalarından satın almasını istediler. E, bu da bizim yolumuzu açtı. Bu olayla ilgili yaklaşık iki yıl, üç yıl biz e, hem seçim, hem fiyat, hem defalarca revize ederek kontrol firmayla, ana firmayla, taşeronlarla sürekli görüşerek yirmi dört bin civarında kombine balans vanasını sattık bu projenin. iki üç yıl emek verdik ve bize oldukça e, fayda sağladı. Bu kombine balans vanaları ile ilgili olan birçok şeyi biz bu projede öğrendik. E, O zaman Rüzgarlı Sokak'ta küçük bir dükkanda çalışıyoruz. Yani burası gibi değildi.
Biz buraya iki bin on beş yılında taşındık. İsmail arkadaşımız da o zaman yeni satış bölümüne geçti. Hemen hemen iki bin sekizde yeni yeni başlamıştı. Pınar Hanım İsmail Bey'den randevu alıp bize gelmiş. Ben haberim yoktu randevu aldığından. Aşağıda konuşuyorlar. Dışarıdan da sıkıntılı bir işten geldim ben. Yanlarından dedim hızlıca geçeyim de bana bir şey sormasınlar. Pınar Hanım çevirdi beni. Dedi ki ben dedi Siemens'ten geliyorum. Sizle görüşmek istiyorum. Biz e, reddedemedik tabii. Beraber yukarı çıktık Gürcan Bey, ben, İsmail Bey beraber konuştuk. Bir daha konuştuk, bir daha konuştuk. Şimdi ama e, yani bizim satış yapımıza çok uygun olmadığını düşünüyoruz. Ama Pınar Hanım vazgeçmiyor. Yani tekrar geliyor, tekrar geliyor. E, sonunda da karşı tarafı da ikna ettiğini düşünüyorum. Yöneticilerini de, çünkü e, oradan da itiraz geldiğini biliyorum. Bizden de ikimizi orta yerde birleştirip oradan ısrarla devam ederek bize de yardım etti. Ama tabii bize de büyük bir sorumluluk yükledi. Biz bu işi yapmak zorundaydık. Bunun için de çaba sarf ettik. Ben seksen altı yılında işe başladım. Yani bizim yaşadığımız e, teknolojideki ilerleme nasıl uyum sağlayabiliyoruz ben de anlayamıyorum. Şöyle söyleyeyim. Ben e, Orhan Keyvan'a faksı aldıra, aldırabilmek için iki ay yalvarmıştım. Ya bunu bizim almamız lazım. Bakın karşı tarafa hep telefonla okuyoruz siparişleri. Yazılı gönderelim de zamanımız gitmesin. Yani e, telefon var, faksı aldırabilmek için iki ay çaba sarf ettim. Yani bir vergi yatırmak istiyorsunuz. Vergileri ben yatırıyordum. E, vergi dairesine gidip çantayla parayı götürüp oraya yatırmak zorundasınız. Bankaya yatıramıyorsunuz. Yani bu süreçten geçtikten sonra çok hızlı bir ilerleme oldu. Bu süreç içerisinde mühendislik, dijitalleşme olduktan sonra ileride biraz daha azalacak diye düşünüyorum. Mühendise olan ihtiyaç. Programlar bu kadar yapay zeka geliştikten sonra, programlar geliştikten sonra yani tabii ki yine ihtiyaç olacak. Yine onlar bu işin içerisinde olacaklar ama gördüğüm kadarıyla programlar bu işe biraz daha sekte vuracak gibi gözüküyor. Yani bizden önde oldukları tabii bir dijitalleşme ve teknoloji kullanımları bizden çok daha önde. Çok daha farklı olarak kullanıyorlar. Biz ona adapte olmak için bir müddet kullanmak, denemek, içimize sindirmemiz gerekiyor. Ama onlar çok kolay adapte olup çok kolay sürdürebiliyorlar. Tabii ki biz o konularda onlardan geri kaldık. Ama tabii onların da şöyle bir eksiği var. Çok fazla kriz yaşadık biz. Bir hayat tecrübemiz var. Bu tecrübe de bizi pişirdi, öyle söyleyeyim. Onlar da o kısımlarda eksik kalıyor. Yani biz gene başlarında bir baba, abi olarak devam ediyoruz. Ama artık işi sürükleyen kişiler onlar.
Yani biz sadece ne derler eskilerin söyleyişiyle tespihin başındaki bir imame olarak devam ediyoruz. Yoksa asıl emek sahibi şu aşamadan sonra onlar tabii.